Galatasaray bizi rezil ediyor. Hiç gitmese daha iyiydi. Başarılar PSV demiş. Kardeşim, 2000 yılında dünya devlerini devirerek UEFA Avrupa Kupası'nı ülkemize, müzesine getiren takımın adıdır Galatasaray. 3-0'ın rövanşında Real Madrid'i titreten Ronaldo'yu Real Madridli taraftarları skoru 3-1'e getirerek titreten takımın adıdır Galatasaray. Başarılar PSV demişsin. Muslera'nın gözyaşlarına hiç mi üzülmedin? 30 milyonu aşkın Galatasaray taraftarlarının gözyaşlarına hiç mi üzülmedin? Fenerbahçeliyim ama Galatasaray destekliyorum. İnşallah Fatih Terim'in de dediği gibi puan farkı gol fark etmez. İnşallah Galatasaray eler.